Ne diyoruz? Sıcak değil de nem var, nem. Değil mi? <laughs> Bu sefer ikisi de var, hepsi var. Beşi bir yerde. Şimdi hafta sonunda bakmayın aslında nem o kadar yüksek değildi biliyor musunuz? Yani %40'lar civarında falandık. Ama o kadar bir sıcak vardı ki o %40'lık nem bile yetiyordu bizim bunu almamıza. Şimdi üzerine bir de %60-70'lerdeki nem ekleniyor. Yani bayağı bir bunaltacak. Örneğin İstanbul 35 derecelik sıcaklık bize hissedilen değerler olarak o 40-45 derece aralığında olacak. Yani önümüzdeki birkaç güne biraz dikkat. Edirne dolayları 40 derecenin üzerinde. Güneydoğu 45'e çıkmaya hazırlanıyor. Şanlıurfa yarın öbür gün 45 dereceleri ölçecek. İşte Ege'de 40 dereceler var. Doğu Anadolu'da, Malatya'da, Elazığ'da 40 dereceler var. Yani yurdun büyük kısmı tamamı bu sıcakları yaşıyor. Yaşıyoruz hep beraberce. Biraz temkinli, biraz dikkatli olmak lazım. Açık renkli bol kıyafetler. Bakmayın ben size hani karşınızda düzgün durayım diye böyle giyindim. Birazdan ben çıkartacağım, bu beyazlarla kalacağım. Şimdi bu bir. Bu sıcakla beraberiz bu hafta. Ne zaman serinliyoruz? Ayın 13-14'ü gibi bir dalgalanma. Öncesinde bir iki derece azalış var ama daha hissedilir. Hem bizim hem havanın hissedip bir harekete geçeceği dalgalanma ayın 13-14'ü gibi. Orada bir yağış, biraz sıkıntılı bir yağış da olabilir. Bu kadar dalgalanmayla takip ediyoruz. Biz takip edeceğiz, size aktaracağız. Siz de ona göre tedbirinizi alacaksınız. Sonra tabii ilk gelen sıcağın içinde olduğumuz için serin havadan bahsediyoruz. Sonraki sıcak ayın 19-20'si gibi gelebilir. Onu da takip ediyoruz. Onu da detayını vereceğiz. O da muhtemelen 19-20-21'ini için alacak. 3 günlük bir sıcak dalga olacak. Şimdi iklimler değişiyor, sıcaklar geliyor. İklimler geliyor, aşırı yağışlar oluyor. Şimdi bunların hangisi iklim değişimi, hangisi ısı dalgası? Isı dalgasını ilk defa duymuyoruz. Hep oluyor değil mi? Şimdi bu o hep olanlardan bir tanesi ise biz niye iklim değişimi diye konuşuyoruz? Şimdi iklim değişimi dediğimiz efendim şu. Bu ısı dalgaları artık sayıları sıklıkla artmaya başlıyor her yıl ve düzenli olarak artıyor ve artık buna yerleşmeye başlıyor. Yani biz yılda 3 tane atıyorum ısı dalgası görüyorsak yaz ayında bu sefer 7-8 ve bunlar sıklıkla artık bu seviyeye yerleşiyorsa iklim değişiyor diyor. Çünkü iklim değişiminde genellikle bir coğrafyada olmayan bir hava koşulu olmuyor. Olan uç noktalara doğru gidiyor. Yani rüzgarınız, fırtınanız varsa artık kasırgaya doğru gitmeye başlıyor. Sıcaklar yaşıyorsanız aşırı sıcaklara gidiyor. Yarı kuraksanız çöl olmaya doğru gidiyor. Yani olan meteorolojik koşullar uç noktalara doğru gidiyor. Dolayısıyla evet biz bir ısı dalgasının içerisindeyiz ama iklim değişiminin çok net yansıması şeklinde biz bunu görüyoruz ve bu ısı dalgalarını, sıcaklık dalgalanmalarını zaten biz son 3 yıldır çok net olarak yaşıyoruz. Her sıcaklık dalgalanışı 15'li 18 derecelerle böyle 13, 15, 14 veya 10 derecenin altında sıcaklık dalgalanışımız yok. Dolayısıyla maalesef iklim değişiminin yansımaları bunlar maalesef bizim coğrafyamıza düşen. Neyse ben size anlatacaklarımı anlattım. Şu üzerimdeki ceketi biraz önce çıkartmak istiyorum. Sonra görüşelim, oldu mu? Bye.